Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi sizlerle birlikte hileler göstereceğiz. Yani hile dediğimiz hani böyle bug'a falan giriyoruz diyoruz ya. Onlar gibi. İlk önce A F K yazın chat'e. Büyük küçük hiçbir şeyin farkı olmaz. Kankam da yazsın, durun. Heh, böyle oluyoruz. Bu arada kendisi <laughs> premiumlu, çok iyi. Ee, şimdi ilk önce sonra atı çıkartıyoruz. Ay at çıkartacağım. Üf, ay gıcık oldum ya. Lütfen bekleyin sayısına çok gıcık oluyorum. Sonra ata tıklıyorsunuz ve kanka onu çıkartmayacaksın ya. At çıkartacaksın, üstüne tıklayacaksın. At çıkartıp şu atın binme yerine tıkla. Bu videoyu izledikten sonra zaten bilir. Kanka böyle çok böyle Brookhaven'e girmediği için. Heh, tıkla oraya, tıkla. Aferin be kanka. Dıdıt dıdıt dıdıt. Bu birinci bakımız. Hemen. Şundan inelim. Ve şimdi aynısına wolf yazıyoruz. Wolf. <laughs> Hep böyle çok küçükken, daha birinci sınıfken ilk başladığımda böyle Roblox'a birinci sınıftım arkadaşlar. Sonra e, böyle ben bunları böyle hep izlediğim videolarda çok küçükken hep video izliyordum. YouTube kanalı açmak istedim ve Wolf yazısını bilmek istiyordum. Böyle sonunda YouTube böyle büyüdüm büyüdüm YouTube kanalı açtım sonra. Aa doğru, bunu tıklamayı unutmuşum. Lan dur, tıklayamadım. Sonra işte böyle büyüdüm büyüdüm. on bire geçtim sınıf olarak. İşte sonra çok iyi oldu. Neyse biz ikinci bug'ımıza geçelim. Burada işimiz bitti çünkü. Şunu kapatayım. Ve bunda motor işi var kankacığım. Lan bu ne alaka geldi? Dur şunu kaldırayım. Kanka kendini bir çıkartsana. Neyse kanka ben gidiyorum hadi. Gel kanka. Lan gel. Ay kanka ben Dur ben seni ben kucağıma alayım. Heh. <clears throat> Uuu, geldik. Ananı. Ay arkadaşlar sıcaktan öldüm. Ay çok iyi esti. Şimdi ben ilk öncelikle oje yapmak istiyorum. Çekil be. Lan. Olmadı. Ne? Bir yazı çıkacak ama çıkmadı. Yazıyı çıkartmak acayip zor. Bir de bilgisayardan oynuyormuşum. Ben hep böyle bilgisayardan oynuyordum Katil Kim'de. Böyle orada hiçbir silahın, kılıcım falan yoktu. Hepsini böyle kankam verdi. Bir tane kılıcımı bana kendim aldım yani. Ay yapamıyorum be. Çıkmadı. Hala. Şurada yatma. Abi be yatma çıksın ya. Aa, ben eğilmek istiyorum. Ben arkadaşlar tıklama yazısı gelince göstereceğim. Arkadaşlar ne denesem tıklama yazısı çıkmadığı için hemen kasaya geçiyorum. Ve kasiyere tıklıyoruz. Sonra kendi karakterinize tıklayıp şöyle bırakıyorsunuz. Ve çıkıp <laughs> böyle yapabiliyorsunuz. Bıdı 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 bıdı. Ama zıplayınca gidiyor, bu yüzden zıplamayacağım. Kasiyerim ben abi, tamam mı? Her yere kasiyer olarak gidebiliyorum. Kanka. <laughs> Neyse. Ben onu bir daha denemek istiyorum. Denemek istiyorum. Ya ne olur bu sefer olsa. Ne olur. Şimdi hemen çıkıyorum ben buradan. Dur çıkamadım. Yani çıkamıyorum. Bu arada bu bug'ı çoğu kişi görmüyordu ya da hile miydi? Ben bunu arkadaşlar adını unuttum işte. Bir çıksana. Terlikten o kadar çok stresim bozuluyor ki durun size de yapayım. Oh dur. Açamadım ya da. Çok da ucuz arkadaşlar. Oh, Ankara'dakiler alabilir. Ankara çok pahalı diye biliyorlar ama hiç öyle değil. <laughs> Ya abi bu bak kaldırıldı mı? Hah. Şimdi arabayı buradan kapatıyorum. Arkadaşlar ücret yaptırıyorum. Mesela kasiyerde böyle eğiliyorsunuz ya böyle paralar almak için. Eğilip şöyle alabilirsiniz. Kanka nereye? Ha, o da motor alıp yapacak.
Yap kanka, ben de o sırada ikinci bug'ı yapayım. Çünkü bekleyemeyeceğim. Bunu zaten herkes biliyordur. Play diyorsunuz. Şöyle geliyorsunuz. Şöyle çeviriyorsunuz. Ay, çeviremiyorum. Ay gıcık oldum. Bakın şöyle yapıp şöyle yapıp şöyle yapabilirsiniz. Ama bu arkadaşlar kasiyerin aynısına çok benziyor. Kanka gel bak. <laughs> Gülüşüm böyle. <laughs> Ha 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 ha. Şimdi arkadaşlar ben hemen kanka kanka gel. Bu olmadı. Gel kanka canım kankam gel bal kankam kaymak kankam. Şimdi şuraya geliyorsunuz, play diyorsunuz. Bilgisayardan da E'ye tıklasın. Şöyle içinize sokup şöyle arkaya bakıp karakter yerine tıklayıp çıkıyorsunuz. Ve olmadı ya. Dur bir daha deneyeceğim. Allah, let's go. Aa, kankam yaptı. Aa, ben mi yapamadım bir tek? Aa! Vallahi öldüreceğim bak beni öldüreceğim. Şu tatlı güzel suratımı yapıyorsunuz. Hmm. Ben çık. Abi yeter. Biz kankamın yapması benim için önemlidir zaten. Şimdi no kaçtaydı? Ev alalım. No. No on dokuz. Um, evet. Kaç saat sürecek olduğunu bildiğim için yaptım. Kankam hala deli gibi dolaşıyor. Aa, zıplayışı premiumlu ya. Çok iyi. Şimdi eve geliyoruz. Dur kankama da şey vereyim. Lan dur. Kanka yerinde dursana bir. Allah Allah. Bismillah. Allah misker. <laughs> Ay. Abi çok iyi. Ne haber kanka? İyiyim kanka, iyiyim.
Abi çok iyi, ben bug'a bayılıyorum. Hayaletim baksanıza, yer yok. Hayalet keyfimiz yerinde. Aynen. Hayalet keyfimiz yerinde. <gasps> Oşur okti. Kanka. Arkadaşım bakın. Çok kötü söylüyorum. Çünkü kafadan attım ve bok gibi söylemeye çalıştım. Oldu mu? Ya bazı. Vah. Abi çok iyi. Ay saçım elektrikli. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sesim çok kötü çıktı. Bay bay. <gasps> Kuzenimin adı. Ama kuzenim tam tersi değil. Evet arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.